Çoluk çocuğu aç kalan işçi ile dilenci. Fakir bir işçi bir gün işinden çıkartılır. Bunun üzerine başka da hiçbir gelir kaynağı olmadığı için çoluk çocuğu arka arkaya 3 gün aç ve susuz kalır. Adam iş bulmak üzere nereye başvurduysa işimiz yok cevabıyla kapılar yüzüne kapanmaktadır. Üst üste 3 gün midelerine hiçbir gıda girmeyen yavruların dinmeyen ağlayışları annenin yüreğini parçalayacak dereceye gelir. Çaresizlikler içinde durumu kocasına açar. Bey, görmüyor musun? Açlıktan yavrularımızın yüzleri sarardı ve bağırsakları eridi. Hadi biz neyse dayanırız ama onlar bu kadarına tahammül edemezler. Bu sefaletimizin sonu ne olacak? Bir şey düşünmüyor musun? Dedi. Adam düşünceden önce eğilmiş başını eşinin yüzüne doğru kaldırarak ona der ki, karıcığım, günlerdir başvurmadığım kapı kalmadı. Piyasaya göre en düşük ücret karşılığında iş aradım. Tek bir kerecik olsun karnımızı doyurabileyim diye. Olmadı. Kimse bana iş vermiyor. Yavrularımın açlıktan erimeye yüz tutan ciğerleri benim de yüreğimi parçalıyor. Ama anlıyor ve görüyorsun ki elimden bir şey gelmiyor. Bu sözler üzerine kadın kocasına der ki, öyleyse şu benim gelinlik günlerinden kalma başörtümü götür sat. Ne kadar tutuyorsa bir şeyler al getir de hele bir kereliğine şu yavrularımızın karnını doyuralım. Sonrasına kulların rızkını veren cömert Allah kerimdir. Elbette bize hayırlı kapı açar. Adam utançtan yüzü kızararak ve düştüğü acıklı, çaresizliğin ızdırabını ruhunun derinliklerinde duyarak, karısının gelinlik sandığından çıkarıp getirdiği hiç kullanılmamış başörtüsünü alır ve satmaya yollanır. Başörtüyü o zamanın parasıyla ancak 2 dirheme satabilir. Aldığı parayla yiyecek bir şeyler satın almaya giderken yolun üstünde bir dilenciye rastlar. Adam gelip geçenlere şu sözlerle yalvarmaktadır. Allah rızası ve peygamber aşkı için boş geçmeyiniz. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak karşılığında bana yardım etmek isteyen yok mu? Dünyada hiçbir şeyi olmayan, kelimenin tam manasıyla muhtaç bir kimseyim. Adam dilenciye sokulur, karısının gelinlik başörtüsünü satarak aldığı ve günlerdir açlıkla boğuşan yavrularının bir öğünlük yiyeceğine ödeyeceği 2 dirhemi olduğu gibi cebinden çıkarır, zavallı dilenciye verir. Şimdi eli boş eve dönmekten gerçekten utanmaktadır. Çemberin parası ne oldu diye sorduğu zaman karısına ne cevap verecek? Kadıncağıza nasıl çemberine 2 dirhem verdiler. Onu da ilk rastladığım dilenciye verdim. Adamın yalvarmalarına dayanamadım diyebilecekti.
Bu düşünceler içerisinde camiye varıp akşam namazını kıldıktan sonra çöken akşam karanlığıyla birlikte ve bomboş ellerle yine evine döndü. Karısı ve çocukları sabırsız bakışlarla bir şeyler getirecek diye yolunu gözlüyorlardı. Geçte kalınca herhalde iyi bir şeyler getirecek diye sevinmişlerdi. Adam ümitsiz bir halde ve hep önüne bakarak kapıdan içeri girince kadın şaşa kalır ve o akşamda aç kaldıklarını anlar. Yavrular da boşa giden ümitlerinin arkasından kim bilir kaçıncı kere hep birazdan artık açlıktan kısılmaya yüz tutmuş zayıf bir sesle ağlamaya başlarlar. Kadın hem kızgın ve hem de şaşkın bir ifadeyle kocasına başörtüsünü ne yaptığını sorar. Adam her şeyi olduğu gibi anlatarak başörtüyü sattıktan sonra yiyecek bir şeyler almaya giderken yolda rastladığı dilenciye elindeki 2 dirhemi verdiğini karısına söyleyiverir. Kadın işin iç yüzünü öğrenince üstün bir sabır ifadesi takınarak kocasına şöyle der. Başörtüsünün parasını madem ki Allah yolunda verdin, o ulu ve zengindir. Gösterdiğin cömertliğin karşılığında bize dilediği anda karşılığını vermek gücüne fazlasıyla sahiptir. Sen yine en iyisini yaptın. Bakalım önümüze hangi kapılar açılacaktır? Sabahleyin kadın kocasına bu defa yine baba evinden getirdiği bir duvar saatini verir. Şimdi de bunu satmaya götür ve karşılığında eline geçen parayla eve yiyecek bir şeyler getir der. Ertesi gün adam çarşının her tarafını gezerek saati satmaya çalışır. Fakat hiçbir müşteri bulamaz. Yorgun ve argın yine eli boş olarak evine döner. Üzgün bir halde eve dönerken bir balık satıcısına rastlar. Adam avazının çıktığı kadar yüksek bir sesle "Balık, balık var, balık" diye bağırıyor. Fakat elinde son olarak kalan 2 balığa müşteri bulamıyordu. Adam balıkçıya sokulur ve ona der ki, "Şu saat benim işime, o balıklar da senin işine yaramaz. Öyleyse sen bana elinde kalan 2 balığı ver, ben de sana karşılık olarak şu saati vereyim." Müşteri ayartmak için sabahtan beri bağıra bağıra sesi kısılan balıkçı adamın teklifini kabul eder. Balıkları verir ve karşılığında saati alarak oradan uzaklaşır. Günlerden beri ilk defa eve yiyecek bir şeyler götürebileceği için ölçüsüz derecede sevinen adam balıkları kapar kapmaz hızla evinin yolunu tutar.
Babalarının yiyecek bir şey getirdiğini gören çocuklar neşeyle birbirlerine sarılırlar. Kadın balıkların içini temizlemek üzere mutfağa girer. Az sonra gördüklerinin karşısında şaşkına dönerek kocasını çağırır. Balıkların birinin karnından bağırsak yerine parlak ve iri bir inci çıkmıştır. Adam inciyi alır. Ertesi gün bir kuyumcuya koşar. Kuyumcu incinin benzersiz değerde bir mücevher olduğunu, kendilerine sattığı takdirde karşılığında 14.000 dirhem ödemeye hazır olduğunu söyler. Adam artık anlar ki kötü talihi değişmiştir. Çektiği ağır sıkıntılar artık son bulmuş, Allah ona nimet kapılarını açmıştır. İnciyi satarak kuyumcudan uça uça evine yönelir. Olup bitenleri karısına anlatınca bütün ev neşeye gömülür ve hep bir ağızdan kederlerini gideren Allah'a ölçüsüz şükürler ederler. Tam bu sırada kapıya gelen bir dilencinin sesi duyulur. Adam dua ve yalvarmalar içinde içeriye şöyle seslenir. Ey hane halkı! Esirgeyici Allah'ın size bağışladığından bana da verin. Adam hemen kapıya çıkar, dilenciye der ki, tam da şu anda Ulu Allah hiç beklemediğimiz bir şekilde ve içinde günlerce kıvrandığımız bir açlığın sonunda 14.000 dirhem bağışlamıştır. Madem ki sen Allah rızası için Allah'ın bağış ettiğinden pay istiyorsun, dur bekle, şu paranın yarısını sana getireyim. Kalan yarısı da bizim olsun. Kendisine ilk ağızda 7.000 dirhem kazandıran bu taksime fazlasıyla memnun görünerek razı olan dilenciye paranın yarısını getirmeye giden ev sahibi kapıya dönünce dilencinin orada olmadığını görür. Sağa solu iyice araştırdıktan sonra her nedense adamın çekip gittiğini anlar. Ev sahibi bütün keder ve sıkıntılardan sıyrılmış bir rahatlık içinde yatağına uzanınca rüyasında kapıdan kaybolan akşamki dilenciyi görür. Ona neden parayı beklemeyerek kaybolduğunu sorunca şu cevabı alır. Ben herhangi bir dilenci değildim. Allah'ın meleklerinden biriydim. Hayırseverliğini ve Allah rızasına bağlılık derecesini ölçmek üzere insan kıyafetine girerek o anda kapına geldim. Allah seni son bir defa daha deneyerek dereceni yükseltmek için evine gönderdi. Geçen akşam karının başörtüsüne karşılık eline geçen 2 dirhemciyi çocuklarına yiyecek almaya giderken verdiğin dilenci de yine bendim. Gönül rahatlığıyla o 2 dirhemi Allah rızasını kazanayım diye bana verince Ulu Allah sana o inciyi bağışladı. Bu akşamki ölçüsüz cömertliğinin karşılığında da öbür dünyanın eşsiz zenginlikleri cennet nimetleriyle kavuşacaksın.
Yokartık.com gecenin hikayesini sundu. Can Demiryel. Hoşça kalın.